Merhaba arkadaşlar. Şimdi koyunlarımız suya iniyor. Bakalım nasıl iniyorlar suya. Her her. Koşmasınlar diye ses veriyorum. Böyle suya, göle ineceğiz. Bakalım gölde nasıl su içiyorlar. Baya bir zamandır göle gelmiyoruz. Baya bir susamış koyun ya dün akşam. Her her her. Arpaya kaçar gibi kaçıyor. Suya vallahi. Evet. Suya gayet güzel bir şekilde daldı. Dalsın bakalım suya. Evet. Geliyor güzel güzel. Gölün manzarası gerçekten muhteşem. Özellikle ilkbahar aylarında, yaz aylarında daha doğrusu, ilkbaharın burası soğuktur. Yaz aylarında yeşilliği, maviliği gerçekten çok muhteşem bir görüntü. Rrrt. Suyunu içti, şimdi dönüp otlayacak. Suyunu içen otlayacak, suyunu içen otlayacak. Böyle. Gölün manzarası gerçekten çok güzel arkadaşlar. Şöyle küçük küçük dalgalar oluşuyor hafif rüzgarda. Görüyorsunuz. Şu şekil. Gerçekten görülmeye değer bir manzara. Suyunu içsin güzel güzel. Hanımefendi. Rrrt.
Arkadaşlar böyle yapmamızın sebebi mesela kırırt deyince suya çağırıyoruz koyunları. Bunlar hep böyle kuzuyken böyle alıştırıyoruz. O aslında sen ses verdiğinde tuz mu vermek istiyorsun, suya mı götürmek istiyorsun ve işte akşam önünü böyle çekerken hafif hafif bana doğru gel yavaş yavaş. Onun hepsinin sesleri farklıdır. Koyun da ona göre şey yapıyor, tepki veriyor. Mesela koyun gitsin önüne gider bir anda da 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 deyin. Hepsi kaldırır <laughs> kulaklarını size bakar, meler. Yalnız kırıt dediği zaman o susuz olsa hemen peşinize vurur gelir. Koyun çok zeki de bir hayvandır. Yani şöyle zekidir. Yani suyun kokusunu, güzel otun kokusunu hepsini çok iyi biliyor. Neyin nerede olduğunu çok güzel biliyor. Takip ediyor yani. Kırıt. Bu koyun orada korktu çamurdan, suya inemedi. Bakalım nereden iniyorlar. Buradan indi. Kırıt. Kimisi hiç korkmaz. Ayaklarını batırır suya, içer suyunu. Kimisi de korkar. Öyledir işte arkadaşlar. Böyle yapıyorum ya mesela su içiyor. Bundan sonra bu sesi veren de peşime gelecek. Kırıt, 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 kırıt. Oho. Koçlar koyunun içinde. Koç sayısı biraz koyuna göre fazla. Bu yüzden hiç ben iki koyunun bir koçun üzerinde toplaştığını görmedim. Böyle bir şeye hiç denk gelmedim. Gelinmez de çünkü koç sayısı fazla. Bir de koyunun çoğu zaten baharın koça gelmiş. Yani o 7. ayda yaklaşık 150-200 koyun koça geldi biz koçu ayırana kadar. O da sayıyı düşürüyor yani. Şu! Kaçıyor suya, hala suyunu almamış birçoğu. Hala suya iniyor. Bu koyuna ben bakınca şok oluyorum. <laughs> Şu giden koyun var ya, bu koyunun yaşaması çok büyük bir mucize.
Çok büyük bir mucize. Hala yaşıyor gerçekten. Ve bayağı da et almış yani. Bayağı da kendini, bunu hiç kırpmadık. Bu kendi kendine yoldu bütün tüyünü. Güzel bir koyun, kalıplı bir koyun. İşte öyle bir boğaz kısmında bir yara çıktı artık. Bir böcek mi ısırdı, yılan mı ısırdı, zehirli bir hayvan mı ısırdı. Ondan dolayı hayvan büyük bir çöküş yaşadı. O haline rağmen yine ikiz doğurmuştu. İkiz iki tane erkek kuzusu var. Kuzular tabii onun önünde durmadı. Böyle bir koyun işte. Onun macerası da böyle. Hala yalnız boğazındaki o ne rahatsızlık varsa hala devam ediyor. Her. Bu da ciğerinden rahatsızdı. Uzun süre gelişmedi. Ondan sonra hızlı gelişmeye başlayınca da bütün yününü kendisi döktü. Buna Draxin yaptık. 2 sefer yaptık Draxin'i. O Draxin'den sonra baya bir toparladı kendini. Kendine geldi. Şu anda durumu iyi ve hiçbir rahatsızlığı görünmüyor. Burun akıntısı, nefes darlığı çeken koyunlara böyle içini döven, içini döven dediğimiz böyle karın altı böyle nefesi hızlı alıp veriyor. Bu şekilde olan koyunlara Rosin vuruyoruz. Çok Rosin'in kurtaramadıklarına, iyileştirmediklerine Draxin vuruyoruz. Deri altı Draxin 1 santim gayet iyi geliyor yani. Çok mükemmel bir ilaç. Çok pahalıdır. 100 mililitrelik şişesi yaklaşık bir 350-400 lira gibi bir rakamdır. İşte şeye vurduğunuz zaman, santim işi aldığınız zaman bir santimi 7 liraya falan satıyorlar. Böyle pahalı bir ilaçtır. Yalnız çok etkili bir ilaçtır. O eğer böyle gelişmeyen, sürekli zayıf olan koyunlarınız varsa, koyunculuk yapıyorsanız bunu vurabilirsiniz. Draxin'i özellikle ciğer rahatsızlıklarına karşı birebirdir yani. Fazla zaman geçmeden önceden fark etseniz burun akıntısına birebirdir yani. Bu koç biraz ufak bir koç. Yalnız rengi deseni çok güzel. Kuzular da güzel geliyor. Bellidir. Böyle rengi deseni biraz şey olabilir. Biraz boyu biraz ufak olabilir. Yalnız renk ve desen çok güzeldir. İşte bu renk desene de dikkat ediyoruz dedik ya arkadaşlar. Bazen boyları, postları çok güzel olan kuzular oluyor. Rengi deseni istediğimiz gibi olmuyor. Onları bırakmıyoruz.
Bunlar susuz, gölden korkuyorlar. Bakalım göle inebilecekler mi? İnin bakalım canım, hadi. Dişi kuzularımız da güzel maşallah. Hepsinin maşallahı var. Gerçekten şişekten farkı yok. Arkadaşlar ben bu yıl kuzudan, gerçi sabitti her sene de, bu yıl kuzudan şunu anladım. Ne kadar iyi otlarsa, ne kadar iyi bir şey olursa yaşı büyük kuzu gerçekten çok büyük fark atıyor. Yani insanın elinde olsa kuzusu yıl başında doğsun. Öyle 1 Ocak dedi mi koyun doğmaya başlasın. Çok farklı yani arkadaşlar. Şimdi 1 Ağustos'ta koç katacaksınız. İşte 1 Ocak, işte yılın sonlarına doğru birkaç gün kala doğum başlayacak. O kuzular gerçekten çok farklı oluyor yani. Dişisi de erkeği de çok dehşet boy atıyor. Çok güzel oluyorlar yani. Evet, koyunlarımızı böyle arkadaşlar suvardık. Suvarıyoruz. Göl manzarası da siz şurada biraz izleyin. Ondan sonra ben bitireyim.